Devlet Bakanı ve Baş Müzakereci Egemen Bağış, 12 Haziran 2011 tarihinde yapılacak olan seçim çalışmaları kapsamında Tuzla'yı ziyaret etti. Türkiye Gemi İnşa Sanayicileri Birliği'nin lokalinde GİSBİR Başkanı Murat Bayrak'ın da aralarında bulunduğu iş adamları ve tersanecilerle görüşen Devlet Bakanı Egemen Bağış, daha sonra Tuzla sahilde AK Parti Seçim İrtibat Bürosu'nun açılışına katıldı. Yanlış sollamanın ölüm, yanlış oylamanın da zulüm getireceğini belirten Bağış şunları söyledi.
Bugün nerede ve nereye doğru gidiyor? 2002'de Türkiye bir anayasa kitapçığı fırlatıldığı zaman %8.000 faizlerin ödendiği bir ülkeydi. Bugün Türkiye'de faizler %5'in altına düştü. Hedefimiz reel faizi sıfıra kadar indirmek. Amerika'da, Japonya'da nasıl 0,25 faizler varsa Türkiye'de de o noktayı yakalamak. O zamanlar Türkiye yasaklarla anılan, faili meçhullerle anılan, işkenceyle anılan bir ülkeydi. Bugün ifade özgürlüğünün en önemli platformu kabul edilen kültür alanında İstanbul Avrupa başkenti oluyor. Avrupa spor başkenti oluyor. O zamanlar dünyanın 26. en büyük ülkesiydik. Bugün 16. en büyük ülkesiyiz. Ama 2023 hedefimiz dünyanın en büyük 10 ekonomisinden biri olmak. Biz nasıl Türkiye'de kişi başına düşen geliri 2300 dolardan alıp 11.000 dolar sınırına zorladıysak inşallah 25.000 dolar eşiğini de sizlerle birlikte aşacağız. Biz inşallah sizlerle birlikte nasıl bu ülkede iç hatlarda uçağa binen 10 milyon kişiye ilk defa uçağa bindirip iç hatlarda kesilen bilet miktarını 8 milyondan 102 milyona çıkardıysak 350 milyona da sizlerle beraber 2023 yılında çıkaracağız. Arkadaşlar 10 yıl evvel Türkiye 12 saat ötesini göremezdi. Şimdi 12 yıl ötesinin planlarını yapıyoruz. İnşallah sizlerle çok daha güzel yarınları beraber inşa edeceğiz. Arkadaşlar bu ülkede her koalisyon dönemi gerilemenin, yasaklamanın, baskıcı rejimlerin, derin bir takım mekanizmaların hortladığı dönemler olmuştur. Ama tek parti iktidarları bu ülkenin önünü açmıştır. Hala bu millet Menderes adını duyduğu zaman, Özal adını duyduğu zaman Fatiha okur. Çünkü onlar bu memlekette gerçekten hizmet yapabilmişlerdir. Biz şimdi istikrar sürsün, Türkiye büyüsün diyoruz. Esnaf kardeşlerim istikrar sürünce işlerinin büyüyeceğini bilirler. Ama Allah korusun bir koalisyon döneminde fakirlik başlar, yasaklar başlar, baskıcılık başlar. Türkiye'de yeniden o Dar vizyonlu zihniyetin ipleri ele geçirmesi başlar. Ona hep beraber mani olacağız. Onun için Türkiye'nin aydınlık yarınlara kavuşması için Tuzla'da çok önemli bir performansı ortaya koyacağız. Burada doğulusu batılısı, Alevisi Sünnisi, Türk'ü Kürdü Çerkezi Lazı, Zazası Boşnağı Arnavut'u hiçbir ayrım yapmadan hep beraber bu ülke için beraber çalışacağız. Bu ülkenin kalkınması için beraber ter dökeceğiz. Ve 12 Haziran'a kadar inşallah bütün komşularımıza, bütün dostlarımıza, bütün ahbaplarımıza, bütün akrabalarımıza hep beraber ulaşacağız ve onlara 12 Haziran seçiminin en az Çanakkale zaferi kadar, en az Malazgirt zaferi kadar önemli bir zaferin dönüm noktası olacağını anlatacağız. Çünkü 12 Haziran'da bugüne kadar yaptıklarımızın kurumsallaşması, çıraklık ve kalfalık dönemimizin artık ustalık dönemine geçmesi için hep beraber bir adım atacağız.
Açılış sonrasında vatandaşlarla ve esnafla görüşen Bağış, Tuzla Rumeliler Derneği'ni ziyaret etti. Bağış'ın eşinin de Rumelili olması sebebiyle Tuzla Rumeliler Derneği Başkanı İbrahim Nazmi İş tarafından enişte hoş geldin diyerek ağırlanan Bağış, dernekçiliğin önemini ifade etti.
Evet, yani şimdi Sayın Belediye Başkanımız burada neyi ortaya çıkardı? Burada hep onun deyimiyle nüvesini ortaya çıkardı. Burada şimdi çok samimi söylüyorum. Burası 92'den itibaren siyasetle çok iç içe değildi bu Kırkbaltalı insanları. Yani dışlanmışlardı. Bu dışlanmayı Şadi Bey ortadan kaldırdı. Bu çok değişik bir şeydir yani frekanstır. Bu frekansı yakalamak da yani çok samimi ve net söylüyorum. Yani bu benim, ben devlete müteahhitlik yapmıyorum. Şadi Bey'den ihale almıyorum. Hiçbir şekilde hiç kimseyle hiçbir işim yok yani. Ama bunu ortada ve benim yakın akrabalarım da böyle konuştuğum zaman bana çok darılıyorlar ve kızıyorlar. Ya diyorlar işte Şadi Bey Erzurumlu. Geçenlerde Erzurum İspirli bir hemşerisiyle kavga etti. Yani orada işte dedim ki yani sen herhalde İspirli değilsin yani. Şadi Bey Tuzlalı yaptı çünkü. İspirli kalmadı. O hala İspir'de takılmış kalmış.
Olay Medya Grubu Yayın Yönetmeni Murat Çaltepe'nin sorularını cevaplandıran Devlet Bakanı Egemen Bağış, Tuzla'yı ve Tuzlalıları çok sevdiğini söyleyerek, Tuzlalıların AK Parti'ye büyük ilgi gösterdiğini söyleyerek, Tuzla'da işlem tamamdır dedi.
Tuzla hazır. Hedef 2023. Tuzla kalkınmadan yana, adaletten yana ama hepsinden önemlisi istikrardan yana tercihini kullanacağını söylüyor. Tuzlalılar Türkiye'nin koalisyon dönemlerinde nasıl bir batağa saplandığını unutmamışlar. İnsanların nasıl %8.000 faiz ödediğini unutmamışlar. Tuzlalılar yoklukların, yasakların, o bir takım Silivri zihniyetlerinin, Bir takım karanlık odakların bu ülkeye çektirdiklerini unutmamışlar. Onun için Tuzlalı demokrasiden yana, istikrardan yana, kalkınmadan, adaletten yana, şeffaflaşmadan yana tercih kullanacağı benziyor. Gördüğüm kadarıyla esnafımız da Tuzla'nın kalkınmasından, Tuzla'nın gerçekten artık İstanbul'un bir göz bebeği haline gelmesinden son derece memnun. İnşallah hakkını vereceğiz. Hep beraber çalışacağız.
Tuzla Belediye Başkanı Doktor Şadi Yazıcı, AK Parti Tuzla İlçe Başkanı Avukat Mustafa Ataş başta olmak üzere tüm yönetim kurulu üyeleri ve Tuzla Belediyesi meclis üyeleri tam kadro Egemen Bağış'a eşlik ettiler. Bağış, tören sonrası Tuzla Devlet Hastanesi'nin ek binasının açılışını yaptı.